Yeni videomuza hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah, mutludur, sağlıklıdır. İnşallah gerçekten hepiniz dualarımdasınız. Sizler de dualarınıza bizi katarsanız Allah razı olsun diyorum. Şimdi bir önceki vlogumu kapattım. Nişan hazırlık başladı bizde. Duşumu aldım. Şimdi ojemi süreceğim. Şu kırmızı ojeyi süreceğim. İnci takacağım. İri boy incimi takacağım bu sefer. İnci de şöyle küpelerimi, bunları takacağım. Çantam bu. Elbisem bu. Siyah. Size daha önce bunu aldığımda göstermiştim. Şöyle dümdüz siyah uzun bir elbise. Sonra kemer olarak şunu takacağım. Sanırım bunu takacağım yani. Şimdi bunu çıkarttım ama üzerinde yine bir denerim. Nasıl olacak? Size bunu göstereceğim. Bilerek bunu buraya bıraktım. Böyle masanın kenarında dursun dedim. Öykücüğüm yapmış. Gözlük şeymiş. Gözlük standı mı diyeyim? Ne diyeyim? Gözlük kabı mı? Gözlük tabağı mı? Baksanıza nasıl güzel bir ayıcık gözleri var. Seramikten onu yavrum yapmış, boyamış, kurutmuş. Bana getirmiş. Şapkası var. <laughs> Burnu. Çok güzel. Neyse. Burada makyaj malzemelerim. Şöyle çok fazla üstüm müsait değil. Şimdi makyajımı yapacağım. Hazırlanacağız. Kumsal'la ikimiz İzmit'e gideceğiz. Sami dükkanda. Sami'yi İzmit'ten alacağım. Oradan nişana geçeceğiz. Hava böyle anca güzel esmeye başladı. Gecot. Gecotum. Gecot. Bu da ayakkabılarım. Bunları giyeceğim. Siyah böyle bantlı, topuklu. Ay ne zamandır topuklu giymiyorum biliyor musunuz? Daha saçlarımı kurutacağım, makyajımı yapacağım, giyineceğim, çıkacağız. Sami'yi alacağım oradan nişana. Allah Allah, bir kahvecik içecek vaktim olsa ne kadar mutlu olurdum, ne kadar. Hazırlandık, çıktık. Şöyle makyajımı göstereyim güneş ışığında da. Bir eyeliner, fondöten, allık, ruj, klasik kırmızı rujum. Gösterdiğim gibi işte bu şekilde hazırlandım. Elbisem böyle oldu. Rahat, güzel. Aman artık ne kadar olduysa dedim. <clears throat> Pardon. Meryem Toş burada.
Merhabalar.
Kumsal Hanım burada resim çekiliyor güneş ışığında. Sami gelmeyecekti. Ben çıkacaktım buradan, İzmit'e gidecektim. Dedi ki zaten saat geldi. Ben en iyisi geleyim sonra birlikte çıkalım. Burada hiç beklemeyeyim dedi. O yüzden okey geldi. İnanın 5 dakika bile geçmedi zaten. Hemen yola çıktık. Şimdi Başiskele tarafındaymış. Adı neydi Meryem gideceğimiz yerin? Neyse. Başiskele tarafında bir salondaymış. Bu arada da <laughs> Fulya demiş ki kuzenler grubundan resim istedi annem. Dedi ki atsanıza resminizi. Attım. Abimin sakallarını beğenmedim demiş. Her zamanki tıraşı. Halbuki yeni tıraşı oldu ama.
Yani.
Ya anlayamadı oradan. Şimdi ne diyordum?
Montajımı yaptım. Şimdi yolda yarısını kalmıştı. Yüklemeye koydum. Bu akşam Allah nasip ederse orada ben nişandayken siz yeni vlogumu izleyeceksiniz. Böyle yani çıktık gidiyoruz. Şöyle bizim kızları göstereyim.
En yakın arkadaşım gidiyor. Sıra bana geliyor. Çok mutsuzum, görüşürüz.
<laughs> Çok mutsuz. Ziniş Sultan gel gel gel. Gel seni de çekeyim şöyle. Aytül annenin yanına geç. Aytül, Öykü, Meryem sen de aşkım. Acele etmeyin sanki bunlar geri.
Dans başladı, dans başladı.
Koşa koşa. O gözlüğü çıkarsana.
Hayır, böyle gireceğim.
Bak sen koşum.
Merhaba.
Merhaba tatlım. Düğün salonuna geldik. Mehlika Bahçem diye düğün salonu. Ayliş ve Kumsal da buradalar. Sami de geliyor. Hadi bakalım.
Yukarı kaldırıyor işte, o yüzden öyle.
Aleyküm selam, hoş geldiniz. Ablamlar da geldiler. Meryem Toş yaşlanmıştır. Yanınızda ne var mı dedin?
Arveles.
Yanınızda Arveles var mı diyor. <laughs> Önceden ruj var mı? Yanınızda parfüm olan var mı falan sorular sorardık. Şimdi
Migrenim tutmak üzere ve çok böyle başında. yani.
Ay Müzik de var yalnız, tutarsa fena olur ama yengem bakıyor bir herkes. Güldüm, dedim ki 40'ı geçtik artık, sorular böyle.
Parfüm var mı diye sorardık.
Aynen öyle. Takı töreni var şu an.
Bu şey vardı. Bölçek'te gittiğimiz kokoreççiye gidelim.
Sakladım, sen de geliyorsun. Aşk perisi tutmayın beni yaz gecesi.
Aylin gastronomi okuyor ya, bakar mısınız pastanın kalıntılarından ne yapmış? Vallahi maşallah benim kızıma ya.
Al tamam, vereceğim, al al tamam. Abi al tamam tamam.
Maraş dondurmacısından sonra Akmeşe mısırcıları. Düğünden geldik, hep birlikte toplandık, ateş yaktık. Yani daha doğrusu Uğur abi yakmış. Biz gelene kadar şimdi mısır pişiriyoruz. Bir dakika çıkayım. Kalkayım bir şöyle. Ay aman vallahi yanacağım.
Çatapat gibi patlıyor.
Değil mi?
Ama güzel bir fotoğraf istiyorum. Sadece mısırları ve ateşi alacaksın abla.
Ablam da story istiyor. Süt mısır diye almışız.
Patlak mısır.
Patlamış mısır çıkmış.
Hayır be.
Hayır.
Hayır ya. <laughs> Görürsün şimdi bak nasıl patlıyor.
Abi koca macera gaz. Aa, tamam be, aydın geldi.
Bak bak. Aa, ben kamerayı açtım, patlaması durdu.
Bayağı
Evet.
Evet.
İyi katılınca patlıyor ne?
aydınlattı işte bak.
Aa evet, biraz işe yaradı.
Bayağı be ya.
Daha iyi hem bak dallardan göz de almıyor.
Bak çatlıyor Nilgün. Sami çevir ablam patlasın.
Bir dakika evet.
Pijamalarlayız.
Bak düşeceğim ben arkaya doğru.
Yenge. Gel.
Bunu niye almıyorsunuz bunu? Yanıyor uçtan uça.
Ay ben de ne kokuyor diyorum.
Aa, gerçekten o kapak kokuyor.
Bak sallanıyor.
Enişteme bakın, enişteme.
Kral aa bak çatırdamamış.
Ay enişte biraz ürkek çıktı.
Enişte biraz tırsak çıktı yalnız ya.
Hayır üstüme
<laughs>
Ürkek enişte.
yok, garibi bir pantolonu var, onu da yakmayalım diye uğraşıyor.
Ay yazık.
Ah.
Aramızda para toplayalım sana.
Yapar mısınız öyle bir kıyak?
Bugün cumaydı ya. Söyleseydik camiye hocaya izlerdik.
O işte be ya. Ne oldu be Sami?
Gel.
Ben çevireceğim.
Ben anlamam ki, sen bana bunu verdin ama.
Anlarsın anlarsın.
Ay ne kadar şanslı geldiniz. Dur, kameramı da ayarlamamışım. Tam vlogu açtım. Elektrikler geldi. Ay çok mutlu oldum. Gerçekten bizim bu köyün elektrik sorunu bir felaket yani. <clears throat> Günaydın herkese yeni bir günden. Sabah kalktım, evimi topladım, duşa girdim. Çıktım, elektrikler gitti. Saçımda tülbent sardım güzelce. Tülbentle duruyorum. Dedim ki bari şey yapayım, yemeklerime başlayayım ufaktan böyle. Burada şey var, biberleri doğradım, domateslerin kabuklarını soyup doğradım. Birkaç diş sarımsak koydum. Böyle zeytinyağında güzel kavuruyorum. Hatta bir kere daha karıştırayım şimdi onu. Yani biber aşı gibi bir şey. Bahçemdeki sarımsaklardan doğradım içine. Mis gibi bandırmalı bir yemek oldu bu. Yani işte ortaya yemek demeyeyim de. Bunu kapağını kapatalım. Ay çok mutlu oldum elektriklere. Vallahi çok şanslı geldiniz. Burada da şey var. Çorba yapacağım. Sarı ve kırmızı mercimek karışık var. Yıkadım ama iyice süzülmemiş, suyu var. Neyse bir kere daha yıkar süzerim. Burada kaplarımdan yarı ondan koydum, yarı ondan. Yani biraz ondan biraz ondan koydum. Böyle mercimek çorbası yapacağım. Ay gittim, korktum vallahi. Dışarıda jeneratör çalışıyor. Onun sesini duyunca birden korkuyorum. Neyse. Yani böyle yemeklerimi yapıyorum. Herkese hayırlı mutlu günler. İnşallah günümüz çok güzel geçer. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Şöyle biraz da azıcık süt koyacağım içine.
Bahçeye çıkacağım. Çorbamı koydum. Hatta Kumsal böyle canım etli bir şeyler çekiyor dedi. Bu kız aynı anneannesi gerçekten. Anneannesi ve dedesi. 2 tane kıymalı pidem vardı dondurucuda. Onu attım hemen. O kumsal için pişiriyorum. Neyse. Ben şimdi kahvemi alır. Bahçeye çıkar. Şimdi robotumu da çalıştıracağım. O yüzden bunları kaldırdım. Kahve o kadar iyi geldi ki. Hatta kahveyle dışarıya çıkıyordum. Dedim ki yok, ben yine robotu çalıştırayım da ayak altında dolanmaz. Ben bahçede kahve içerken o da şey yapar. Yerleri siler. Süpürmüştüm zaten sabah. Alt katı sadece süpürdüm. O da silsin ben kahvemi içene kadar. Ay iyi geldi, burası güzel esiyor. Neyse elektriklerimiz de geldi. Şurada da 2 tane kova var. Onlar da ne biliyor musunuz? Ay ne güzel esti. Bu arada saçlarımı da kuruttum. Annemden bir önceki vlogumda söylemiştim. Büyük bir poşet yine yazlık getirdim diye. Ondan Sami'nin beyaz gömlekleri ve tişörtleri çıktı. Ama böyle ufak tefek lekeler, böyle sarımsı lekeler olmuş. Ya dedim onları ne yapayım? Çamaşır suyuna yine her zamanki gibi. <laughs> Şöyle 2 kova yaptım. Bir kovada böyle rahat bastıramam suya diye. Çamaşır suyunu güzelce daha önce göstermiştim ya size. Şöyle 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 elimle içinde erittim. Sonra gömleklerini, tişörtlerini bastım. Şimdi elektrikler geldi ya, onları da makineye atarım. Yıkanırlar inşallah, lekeleri de çıkar. Neyse şimdi kahvemi içeyim. İçerler silinsin. Sonra yine işlere devam inşallah. Yemeklerim hazır. Pidem de fırından çıktı. Şimdi Kumsal hatta masada onu yiyor, pide yiyor. Çok beğendi. Ben de böyle ucundan kopardım. Gerçekten güzel olmuş. Onu ne zaman yapmıştık hatırladım. Annemle lahmacun yaptığımızda iç harcımız kalmıştı. Hemen böyle 2-3 tane şekillendirip böyle pide şekli verip o lahmacun harcından koyup dondurucuya atmıştım. İyi oldu böyle. Şimdi Kumsal da o tarz şeyleri işte çok seviyor. Şimdi yemeklerimi hazırladım. Tezgahlarımı güzel sildim. Hatta şu limonlu vazomu buraya aldım. Şöyle çapraz dursun dedim. İşte hepimiz böyle temizlik yaparken bir şeyleri böyle değiştiriyoruz ya. İlk önce şöyle dedim. Bakın şu priz benim canımı sıkıyor. Burada limonatalığım vardı, onu kaldırdım. İlk başta böyle dedim. Ne diyorsunuz sizce? Burada mı? Diğer tarafta mı? Neyse işte böyle diyorum ya. Kendimizi oyalıyoruz işlerimizi yaparken. Bu arada Sami'nin gömleklerini de makineye attım uzun programı. İnşallah lekeleri çıkar. Hüsrana uğramam. Onun dışında robotum yerleri sildi. O işim de tamam. Şimdi ne yapacağız? Yemeklerimi göstereyim size bir saniye.
Şimdi burada mercimek çorbam. Kavurarak mercimeği yapmadım bu sefer, böyle haşlama usulü gibi yaptım. Yani kırmızı mercimek, sarı mercimek, çeyrek kabak diyebilirim. Bir küçücük de böyle patates, onları soğan, onları güzel kaynattım. Ondan sonra blenderdan çektim. Sonra yan tarafta küçük tavamda şey yaptım. Tereyağı, ay mis gibi koktu. Tereyağı, cıbrısa, nane, kırmızı toz biberi kestirip böyle üzerine döktüm. Gerçekten çok güzel. Tadına da baktım. Harika. Neyse şu kepçeyi çıkartırım şimdi de. Şimdi tek elle yapamıyorum. Burada da biber aşım var. Bu küçük tenceremi aldım. Bu da hazır. Yanına ne yaparım artık bilmiyorum. Neyse biraz aralandık ya yani. Biraz yemeklerin birkaçı çıktı ya ortaya. <laughs> Devamı da gelir diye düşünüyorum. Şunu alayım şimdi içinden. Ben işlerime devam ediyorum. Robotum da sildi bu arada. O işim de tamam. Ay. Bakalım şimdi neler yapacağız. Biz Zümrüt Sultan'a mı gitsek? Anneme kadar geldim. Neyse birer kahve içtik annemle. Ondan sonra dedi ki beni bahçeye götürsene bir kere kabaklarıma bakayım. Şimdi onun üstü çok müsait değil de çekemiyorum. Versene.
Sevmişler.
Ay dur dur anne dur.
Susuzluktan tipsiz tipsiz.
<laughs> Ama şekle bak şunun ya. Var da üzerinde daha ama gerçekten bu kadar çok suluyorlar. Yine bir susuz kalmış. Küçücük küçücük kabaklar. Domatesler. Maşallah maşallah. Bahçedeyiz yani. Anne bu akşam sulama görünüyor galiba. He? Bu akşam sulama görünüyor diyorum.
İnşallah.
Ya ne kadar 2-3 gün ya. 2-3 günde geliyorsunuz farklı. Şimdi belki siz oradan hani kameradan ne kadar yansıyor anlamazsınız boyutları ama hemen fark ediyor. Neyse annem şeyle bidonlarla su suluyor da ona yardım edeyim şimdi, taşıması çok sıcak. Şöyle sulayalım. Ay ne çektiğimi de bilmiyorum. Güneş yansıyor. Şuna biraz daha dökelim. Taşıma suyla şimdi suluyoruz. Kuyudan su çeker gibi alıyoruz. Şurayı biraz suladım ama annem onları bırak dedi. Kabakları suladım. Şu domatesleri fasulyeleri suluyorum. Şu üçünü suladım. En baştaki şunları şimdi.
Oh yavrum ya, nasıl kurumuşlar. Bir sıra daha kaldı. Şunları da suladım ya. Acıyorum böyle. Onlar da can diyorum. Hadi onu da sulayayım, onu da sulayayım. Şu fasulyelerin hepsini suladım. Şu biberlerin zaten anlıyorsunuzdur ıslaklıktan. Şöyle şuraya suladım. Burada su bitti. Onları dökemedim. Çoğunu suladım ama. Ha, şu taraftakilere biraz döktüm. Gösterebiliyor muyum? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Heh. Şuradan biraz sulayabildim. Şunların üstündeki bibere bakın. Allah'ım ya Rabbim. Biber var. Şu karpuza bakalım anne. Tanıyamayacaksın diyor karpuzu. Size göstereyim bakın. Geçen hafta gösterdiğimde nasıldı? Ana bu ne dedim, ayağımın içine girmiş. Bunları suladım. Kökleri yaş zaten. Görünüyordur. Karpuz, karpuz sen neredesin? Otla kapalıydı üstü. Ya bakın bakın. Görüyorsunuz minnoşu. Küçücüktü size gösterdiğimde. Hatırlayanlar var mı aranızda? Şu an avuç içi kadar şöyle. Şöyle bir şey olmuş. Bakın buradakine. Görünüyor mu? Burada da var. Maşallah. Şöyle yapalım yine. Samanla kapatalım üstünü. Şuradaki domatesleri göstereyim. Bakın. Bayağı büyümüşler. Maşallah maşallah. Anne senin hala bezelyen var.
Evet.
Aa, bezelyeler bitmedi mi?
Bunu ben geç ektim. Bak şunda da var.
Daha domates.
Bak kaç tane bak Nilgün.
Burada, şurada büyük var arada bakın kırmızı şeyin altında. Aa, şuradakilere bak.
Bu tarafta da var.
Bak.
Bak arada. Bunda gene bak. Bir burada 2, 3, 4 tane.
Sonunda buldum. 2 yazdır bunu bu şekilde enginarı yok bulamıyorum yani. Şöyle şu üzerinde mor mor. Bunlar böyle filizleri mi artık? Ne tohum mu, tohuma mı kalktığı için böyle yapıyor? Tabii onun için yapıyor da. Bilmiyorum artık. Neyse ben bu halde bulmaya çalışıyordum. Annemle birlikte bahçeye gitmiştik ya, onun bahçesine sulama yaptık. Dönüşte onu bırakırken dur diyor, ben senin çiçeğine kurdele bağlayacağım diyor. <laughs> Uyum sağlasın diye. <laughs> Neyse kırmadım onu, bağla hadi dedim ama.
Baksanıza ben bunu çok istiyordum böyle olsun. Enginar aldığımda birkaç tanesini bilerek pişirmedim. Belki durdukça böyle üzerinden çıkar dedim. Yok. Çok azıcık bir tanesinde böyle 2-3, yani şu 2-3 tane demeyeyim de şu incecik göbeğinde böyle bunlardan çıktı. Evet dedim, daha fazla çıkacak. Yok, olmadı. Bu şekilde böyle toprakta annemin o ektiği bahçeden çıkarken orada bir abinin bahçesinde 4-5 tane vardı. Dedim ki bu nasıl oldu dedim, yani bunu nasıl böyle yaptınız? Sonra bir tane bana verdi. Allah razı olsun. Ama çok güzel ya. Hani böyle derler ya, yolda altın bulsam bu kadar sevinirim. Vallahi yolda altın bulsam bu kadar sevinmem. Çok çok mutlu oldum. Şimdi onu vazoya koyacağım. Vallahi bilemedim de başta vazoya mı koyayım? Şöyle ters ışık göremiyorsunuz. Vazoya mı koyayım yoksa yani kuru susuz mu koyayım, ama diyorum ki her şey suda. Yani bu toprakta bu hale aldıysa toprak olmadığına göre su gerekli diye düşünüyorum. Neyse şöyle vazoma koyayım bakayım. Ben onu suda doldurayım. Kurdalesi annem kayboldu yalnız. Sapı daha uzundu. Annem dedi ki onu keselim dedi, yani çabuk su emsin dedi. Şöyle bol su koyayım. Ay, İnşallah biraz dayanır ya. İnşallah. Ay su da çok boşaktı. Hele şuna bakın. Şimdi arabayı park ettim, iniyorum. Hayriye yengem karşıdan diyor ki çiçeğin ne güzel diyor. Dedim yenge o çiçek değil, enginar. Ay çok güzel. Nilgün bir enginar diyorsunuz değil mi? Ama mutlu oldum. Eve geldim. Neyse giderken annemlere de çorba da götürmüştüm. Çok yaptım diye. Bakın şu kadar kaldı. Yarısını annemlere götürdüm. Biber aşı istemiyoruz dedi. Şimdi bir de yanına şey diyorum, patates yemeği yapayım. Çok yaşa. Böyle akşam yemeğimiz böyle olur işte. Şimdi çamaşırlarım daha yıkanıyor. Çıkmadı. Ha, şu çiçeğimi sulayacağım ve şunların yapraklarını, tozlarını alacağım. Evet, ben önce patates yemeğimi hazırlıyorum. Şimdi soğanımı doğradım. Çok azıcık domates suyu, salça, bir tane biber kavurdum. Kırmızı toz biber. Güzelce şöyle kavurdum. Burada da patateslerimi kestim. Şimdi onları atalım. Tek elle nasıl atabileceksek inşallah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Tuzunu da ekleyelim. Suyunu koyalım. Tamam. Aslında bizim evde bu patates yemeğinde ikiye bölünüyoruz. Yani kumsal etli, Sami etsiz, ben etsiz. Neyse kuru fasulye yapmıştım önceki gün, etli kumsal için yaptım. Bugün de Sami için böyle yapacağım. Ve benim için. Ya ben çok önemli değil. Ben yine de yerim yani. Çok böyle hani sevmem diye ayırt etmem de.
Tek elle zor yapıyorum. Şimdi ben bunu halledeyim. Patates yemeğim tamamdır. Suyunu da ekledim. Şimdi kısık ateşte o böyle pişe dursun. Ben bir karpuz keseyim. Şöyle kapağını da yarım yapalım. Böyle bir içime hararet geldi. Bir karpuz keseyim. Bahçede bir karpuz keyfi yapayım. Yemeklerimiz bugün böyle. Biber aşı, mercimek çorbası, patates yemeği. Allah'ım olmayanlara kat ve kat fazla daha versin İnşallah. Instagram'da şu aparatla karpuz kesiyordu bayan. Onu deneyecektim. Şimdi dedim ki karpuz keserken dur onu yapayım ben bir. Ama şunun daha genişi vardı bende. Elime bu geldi, bunu aldım. Daha geniş olsa bir kere de böyle kesebilirim karpuzu. Ama yine de benim karpuzumun içi böyle çok kütür kütür değil. Yani böyle güzel, tadı güzel ama böyle kütür kütür sıkı bir karpuzla daha güzel dilimler çıkarabilirsiniz. Sizin için deneyeyim dedim böyle. Şöyle zikzak zikzak şey çıkıyor. Yani işte karpuz daha iyi olsa daha net belli olurdu. Şimdi bir de kek çırpıyorum. Şu çırpıcımı hem deneyeyim dedim. Güzel ama iyi yani böyle kuvvet alabiliyorsunuz. Bazı çırpıcılarda böyle uçları cılız oluyor ya. Böyle kuvvet alamıyorsunuz kek yoğunlaştıkça. Bu öyle değil. Neyse çok ses yapmayayım da. Klasik kek tarifim zaten. 3 yumurta kırdım. Bir su bardağından çok az, yani bir parmak kadar az sıvı yağ. Bir su bardağından yine bir parmak az kadar şeker. Bir su bardağı süt. Vanilya kabartma tozu. Bilmiyorum kakaolu mu yaparım, tarçınlı mı yaparım. Un. 2 kaşık kadar, 3 kaşık kadar da nişasta koyuyorum ben. Bu kadar. Klasik kek yani. Baton kalıbıma yapacağım. Onu yağladım, dolaba koydum. Yapışmasın diye. Kekim hazır. Vallahi kafama göre yaptım. Tarçın koydum, kuru üzüm koydum. Yarısını kakaolu yaptım. Öyle kendime göre yaptım. İnşallah kabarır bakalım. Şimdi tam yarısında. Kekim çıktı. Şöyle boydan boya bu tarafı çatlamış. Ama güzel kabarmış. İşte klasik kek. Akşam çayın yanına Sami'nin böyle bazen atıştırmalık bir şey istiyorlar. Kumsal ya da o. En azından sağlıklı bir şeyler yerler diye yaptım. Neyse şimdi bu arada da kekim pişerken banyomu temizledim. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorum ama işler bitmiyor. Ona eminim. Şöyle göstereyim. Hiç yapışmadı. Kekim çok güzel çıktı. Şimdi artık bir cappuccino'yla bir keki hak ettim. Güzel görünüyor bakalım. Keselim sizinle birlikte. Biraz üzerini bu bezle örttüm. İlk sıcağı çıksın. Öyle çıkartayım dedim.
Köşe yiyeyim ya. Köşe de severim. Oh, harika. Kumsala da keseyim. O kahve istemiyor ama. Oh, orta dilim daha da güzel çıktı. Tam storylik oldu. Şimdi şunu alalım. Şunu yiyelim ya. Hem bir Instagram'ı. Hafızam doldu çekerken tam size Instagram'ımı diyordum. Bu arada böyle arada bir söylüyorum ama bayağıdır söylemedim. Sarraf.sami.nilgün Instagram adresimiz. Burada da mis gibi cappuccino. Gerçekten hak ettim ama sabahtan bu yana hiç durmadım. Şimdi ben bunları alayım. Bahçeye çıkayım, bir keyif yapayım. Ondan sonra bugün aslında kafamda şey de vardı. Dondurucum için bir mozaik pasta yapmak vardı. Onu yapayım. Evet, hazır boş kalmışken mozaik pastamı yapıp dondurucuma atayım. Bir misafirim geldiğinde iyi oluyor. Vlogumu sonlandırmayı unutmuşum. Bugün günlerden cumartesi. Allah nasip ederse bu akşam vlogumu hemen size yayınlamak istiyorum. Kapanış yapmak için geldim. Yanda müziği duyuyor musunuz? Akmescit'te düğün var çünkü. <laughs> Neyse, vlogumu burada sonlandırıyorum. Şimdi biraz sonra misafirlerim gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir vlog başlatacağım biraz sonra. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.